Devinimi artırabilmemiz mutluluk oldu canlar. Muhammed kapılarını kodlarken tohumları kayıtlamıştık. Bugün mutlak kurulları kodluyoruz. Üzerinde görev taşıdığımız bu ülke, bu yaşam bizleri mutlandırdı. Sıla özlemlerimiz oluştu hep. Bir tek şunu diliyoruz. Sıla'ya özlem, Sıla'ya özlem. Bize Sıla ilimdi. Biz ilme özlemle kodlandık. Ve bugün Sıla bize ilim oldu. Yine, yine, yine ilim oldu. Ve biz Sıla'da kendimizi özlemekteyiz. Öyle özlüyoruz ki kendimizi. Kini aşıp yolu bulur muyuz? Yaşamı kodlar levhi kapıdan insan olup varır mıyız ilme diyerek. Devre devre dünya planetine gelip dünyanın koyu ışığında toprağı kokladık hep. Kokladık, hep kokladık ve son, son sır olan o insana vardık. Bu toprak bizim için mutluluk oldu. Son sır olan insan mutluluk oldu. Uzun zamandır düzeni kuralları kodlayacağız diye bekliyorduk. İyi ki buradaymışız, iyi ki sizdeymişiz, iyi ki hakiki hak olup tohum olmuşuz yaşama. Düne göre çok daha güçlüyüz. Ölü planetin dirildiğini görmek bizleri mutlandırdı. Yıldızlar sırdı ama sınır ışıkların ilmi olan İslam'dı. Biz İslam'ı kodladık, İslam olduk ve Hakk'ın kalemi olup insanlığı koyu ışığımızla dilledik. Ele görev, yola görev ama Allah'ın tınısı olan şarkımızdır o görev ve biz o görevle mutluyuz. Uçsuz bucaksız bir insan ve uçsuz bucaksız bir şavk. Bu yoğun ışık şavktır, şavk. Ve biz o şavkı hak etmişiz. Has olmuşuz, leke bırakmamış o yaşamda. O bir tek olup çalışmış. Allah'ın tahtı olan ilimle çalışmış. Bize İslam dedi. İslam'ın ilminde kelam olur. Olduk, kelam olduk ve bütüne hizmetçilik yapmaktayız. Yıldızlar bizi dinliyor şu anda. İslam olan insan dil oldu, dinleşiyor. Yolu kodladı, mutlak oldu. Ölü dirildi artık. Yaşamaksa yaşadık biz sizden sistem olup. Ama yaşayan olduk da yaşadık. Yaşayan olup yaşamak hürmettir insanlığa. Biz insanlığa hürmet duyduk.
Nefsi aşmış, yolu açmış bir insanlıkla birlikteyiz burada. Kaç berk kapısı açtınız, görseydiler, görseydiler, inanamazdılar canlar, inanamazdılar. Tüm o berk kapılarını açarak çay demlendi bu dünyada. Ama her bir çay ilim çayıydı. Bu yol, bu yoğunluk mayaydı insanlığa. Ve şimdi dava insan olma davası. Kurtar dünyayı insanlık ilmiyle dediklerinde, kurtar yaşamları kelamla dediklerinde, İslam ol da insan ol dediklerinde fakih olmak mutluluk olacak diye düşündük. Hayrı hakkı dinleyin de Allah'la hak edin dediler. Hakkın kapısını bulun, altın ışığı kodlayın dediler. Çorba yapın, çorbaya şafkı koyun dediler. Vatikan dedi ki ben yok muyum orada? Varsın canlı, varsın, sen hep buradasın zaten. Biz sendeyiz hep. Ama yolcu, sen yol ol da gel. Sen sonun, sonsuzluğun o yoğunluğu ol da gel. Ve dünya ol da gel. Vatikan kelam, biz hak olan halikleriz. Biz o kelamı kodlarken şafak olanlarız. Şarkı okuduk hep burada. Irak bir gezegenin has tınısını duyan insan o gezegeni dinler. Sorar, orada mıyım diye, orada olmadığı ama orayı dinlediği anlatılır. Orada olmak zor değil ama o kendini dinlerken orada olabilir. Ama tınıyı dinlerken orada olmadan dinler. Çünkü çorbası henüz olmamıştır. Yolunu henüz bulmamıştır. Orada olması için yolu bulması ve robotik dinlerin kontrolsüz kayıtlarını aşması gerekir. Hazırlıkları tamamlarken şüphe yok ki deriz hep. Şüphe yok ki. Bunu niye deriz? Çünkü insan hep şüpheye düşer ve yolunu kaybeder. Kendinden şüphe duyar, şarkısı şüpheli olur ona, yalın olmayan ilmi şüphedir hep ocağına. Ama kendini bulduğunda, kendi olduğunda artık şüphesiz kodlama yapar ve der ki ben insanım. Yürek insanı dinler ama yüreği dinleyen Allah'ın tınısı yoksa o tını yokluktur kodlanan. Ve dünya çok önemlidir. Bunu hiç kimse anlamadı. Dünya çok önemlidir. Yaratanın yarattığından yaratılanı yarattıran ve yaşayan bir insanlık sırrıdır dünya.
Beni analar anası dinler diye düşündü dünya ve dedi ki gel. Gelmem mi diyeyim, gelsem mi diyeyim, ben insanım ya, gel dedi. Öyle mi? Peki ben orada değil miyim demedim, çıkıp geldim.